Yayınımıza hoş geldiniz. Fadime Özkan, Star Gazetesi yazarı, yayınımıza hoş geldiniz efendim. Ve Hasan Basri Yıldız, Denge Araştırma Şirketi Başkanı. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Gündem oldukça sıcak. Bu sıcak gelişmeleri değerlendireceğiz elbette. Maalesef bir de şehit haberini gün içinde sizlerle paylaşmak durumunda kaldık. Adıyaman'dan gelmişti o haber. Tüm bu gelişmeleri değerlendireceğiz ama önce dilerseniz konuklarıma sözü bırakmadan önce Şanlıurfa'ya gidelim. Şanlıurfa'daki gelişmeleri alacağız. O noktada gün boyu gelişmeleri takip eden arkadaşımız Sercan Bilgi o gelişmeleri derliyor ve birazdan bizlerle paylaşacak. O gelişmeleri almak üzere şimdi dönelim ve Şanlıurfa'ya gideceğiz. Şanlıurfa'da karşımızda Sercan Bilgi olacak. Yanında konuğu var. Numan Kurtuluş'u, Kurtulmuş'u görüyorum yanında. Şimdi sözü Şanlıurfa'ya, Sercan'a ve konuğuna bırakalım.
Evet. Evet Haktan Ünsal, bizler daha fazla sözü uzatmayalım ve yayın konumuz olan Başbakan Yardımcısı Sayın Numan Kurtulmuş'a mikrofonu uzatalım ve son ayrıntıları ve detayları kendisinden dinleyelim.
Ee, tabii bugün çok e, milletçe, bütün halkı, halkımız olarak çok ağır bir e, fatura ödediğimiz bir gün. E, gerçekten çok hain bir saldırıyla Suruç'ta e, önce yüz dört e, vatandaşımızın yaralı olarak e, geldiği bir ortam oldu. Hain bir bomba, terörün nereden gelirse gelsin, kim tarafından yapılırsa yapılsın, terörün muhatabı insanlıktır. Bugün Suruç'ta ölenler sadece isimleri Ahmet Mehmet olan bizim evlatlarımız değil, aynı zamanda bugün teröristler e, Suruç'ta insanlığı öldürmüşlerdir. Lanetliyoruz bu hain saldırıyı. Şimdi hastanede yaralıları yeni ziyaret ettik, geliyoruz. E, gerçekten son derece hain bir e, saldırı. E, masum insanları bir kısmını ölümüne neden oldular. Bir kısmının da belki sakat kalmasına, e, belki hayatlarının bundan sonraki dönemlerinde büyük sıkıntılar içerisinde yaşamalarına e, neden oldular. Lanetliyoruz, elleri kırılsın. Bu işi yapanlar, bu işi yaptıranlar kimlerse bunları bütün e, benliğimizle lanetliyoruz. İnsanlık dışı bir saldırıdır. Bütün insanlığa karşı yapılmış bir suçtur, işlenmiş bir suçtur ve gerçekten e, bunları bütün millet olarak lanetliyoruz. Ayrıca şunu da herkesin bilmesi lazım. Tam da yetmiş sekiz milyon olarak bir araya gelip bütün farklılıklarımızı unutarak bu terör belasına karşı dimdik ayakta durma vaktidir. Bugün bu anlamda dayanışma günüdür. Bu anlamda e, birlik günüdür. E, farklılıklarımızı öteleme günüdür ve herkesin hangi siyasi kanaatte olursak olalım, hangi hayat felsefesini benimsiyor olursak olalım, hangi inanç içerisinde ol, olursak olalım, herkesin insanlık inancı altında, insanlık ortak şemsiyesi altında birleşmesi, bütünleşmesi ve bu insanlık düşmanlarına karşı yek vücut olması gerekir. Teröre karşı yek vücut halde bulunması gerekir. Dolayısıyla e, bunu da çok açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Olayın ilk anından itibaren e, üzerimize düşen bütün sorumlulukları, Türkiye'deki bütün kamu kurum ve kuruluşları, bütün e, ilgili görevli arkadaşlar, herkes çok titiz bir şekilde çalışmalarını yerine getirdi. E, üzerine düşen e, sorumlulukları paylaşmaya çalıştılar.
E, ve e, bu çerçevede e, olay yerinden yüz dört vatandaşımız hastanelere ulaştırıldı. Bunlardan maalesef e, otuz tanesi e, ölmüştü. Son akşam saatlerinde bir yurttaşımız daha öldü. E, Allah rahmet eylesin. otuz bir vatandaşımızı e, kaybetmiş olduk. Şu anda hastanelerde kırka yakın kırk kişi var. Bunların bir kısmı biraz daha ağır, bir kısmı daha stabil durumda. Geri kalanları da taburcu edildikten sonra e, bırakıldılar. Bunlar e, tekrar e, döndüler hafif yaralı olarak. E, gerçekten ağır bir tablo, son derece hüzünlü bir tablo. Türkiye'nin dört bir tarafından gelmiş olan insanlar var. İşte bir tanesi e, gördüğüm bir arkadaşımız Hatay'dan gelmişti. Bir başka arkadaşımız Kastamonu'dan gelmiş. Bir başka arkadaşımız Bilecik'ten gelmiş. Bir başka arkadaşımız Adana'dan gelmiş. Ve bu insanlar maalesef hain bir saldırının kurbanı olarak şu anda hastanede. İnşallah hepsi şifa bulurlar, e, ayağa kalkarlar. E, ayrıca olay anından itibaren e, yirmi beş bomba uzmanı, Türkiye'nin en iyi uzmanları olay yerine sevk edildi. Ve e, bir canlı bomba olma ihtimali bütün detaylarıyla e, ortaya konulmaya çalışılıyor. En ufak bulgular değerlendiriliyor. E, tabii ki ilk bulgular var ama bunlar kesinleşmeden şudur budur dememiz mümkün değil ama e, denebilir ki dünyanın e, belki de en iyi canlı bomba e, uzmanları, e, antiterör uzmanları bu çalışmalarını yapıyorlar. Ve e, bu ölen vatandaşlarımızın e, cesetleri her birisi, e, bir tanesi şu anda burada e, Urfa'da, geri kalanları da e, akşam saatleri itibariyle Gaziantep'teki adli tıp e, morguna kaldırılmış oldu. O ara, alanda da ciddi bir şekilde, e, titiz bir şekilde çalışma.